Kardeşlerim, dokuz yüz dokuzuncu rivayet Abdullah bin Mesud'un rivayeti. Hanefiler Abdullah bin Mesud radıyallahu anh onun rivayetini esas alıyorlar. Yani onun teşehhüdü bu. O rivayet ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. İbnül Humam Fethül Kadir'de bu rivayeti anlatırken Ebu Hanife diyor ki: "Ahada Hammadu biyedeyye ve allemeni et-teşehhude." Hammad, hocam Hammad benim elimi aldı, ellerimi tuttu, bana teşehhüdü öğretti. Ve kâle Hammadun. Hammad dedi ki İbrahim en-Nehai benim elimi aldı, bana teşehhüdü öğretti. İbrahim en-Nehai de Alkame benim elimi tuttu, bana teşehhüdü öğretti. Alkame de Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh elimi tuttu, bana teşehhüdü öğretti. Ve kâle Abdullah, Abdullah, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Akada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyedeyye ve allemeni etteşehhude kema yuallimuni es-surete minel Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'den bana bir sure öğretir gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elimi tuttu, bana aleyhissalatu vesselam teşehhüd duasını öğretti buyuruyor Abdullah bin Mesud radıyallahu anh. Şimdi o teşehhütten bahsediyoruz. Onu anlayacak, onu şerh edeceğiz inşallah kardeşlerim. Yani farklı teşehhüd duaları var. Abdullah bin Mesud'dan geliyor, Hazreti Ömer'den geliyor, Malikiler onu esas alıyor demiştik. İbn Abbas rivayetini Şafiiler esas alıyor demiştik. Fakat kardeşlerim, Tirmizi'nin rivayetinde Husayf diyor ki bir gece rüya gördüm. Rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle şereflendim. Efendimiz Aleyhisselam'a dedim ki ya Resulallah, bu tahiyyatla alakalı farklı rivayetler var. Herkes bir şey söylüyor. Ben hangisini okuyayım, hangi teşehhüd okuyayım diye sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyke bi teşehhud İbni Mes'udin, sen İbni Mesud'un teşehhüdünü al, onu oku. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana bunu söyledi. İhtilaf var dedim. Efendimiz de aleyke bi teşehhud İbni Mes'udin, İbni Mesud'un teşehhüdünü al, mühim kardeşim. Tirmizi'nin rivayetinde de bu var. İmam Merginani Hidaye'de niçin İbni Mesud'un teşehhüdü önemlidir? İbni Abbas'ın teşehhüdüyle onun mukayesesini yapıyor İmam Merginani. İlgili bahiste kardeşlerim oraya müracaat etsinler.
Ve an Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh kal, Kunna izâ salleyna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, biz Efendimiz Aleyhisselam'la namaz kıldığımızda kulna esselamu alallahi kable ibadih, kullarından önce Allah'a selam olsun. Allah Teala'ya selamet isteriz. Böyle derdik namaz kılarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle. Sonra Esselamu ala Cibril, Esselamu ala Mikail, Esselamu ala fulanin. Cibril'e selam, Mikail'e selam, falana selam, işte melaikeye, enbiyaya böyle selamlar söylerdik diyor İbn Mesud radıyallahu anh. فَلَمَّا انصَرَفَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem akbele aleyna bivecihi. Efendimiz Aleyhisselam ne zaman namazdan ayrıldı, sözüyle değil de bizzat mübarek yüzüyle bize yöneldi. Ondan sonra konuştu. Birisiyle konuşurken hem yüzünüzle yönelirseniz bu ihtiramı, hürmeti, ona verdiğiniz önem, alakayı gösterir. Kale, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, La tekulu esselamu alallah. Esselamu alallah demeyin. Tahiyyatı oturuyorlar ya onlar. Kade'de birinci oturuş, ikinci oturuşta böyle söylemeyin. Neden? Fe innallahu vesselam. Allah Azze ve Celle selamdır. Siz dua ediyorsunuz. Ne diyorsunuz? Allah Teala'yı afetten koru diye dua ediyorsun. E peki Allah bizzat selamdır. Selam onun adıdır. İsmun min esmaillahi Teala. O zaman Allah Teala'nın böyle bir duaya ihtiyacı yok. Hani namazdan sonra ne diyoruz? Allahümme entes selam ve minkes selam ve ileykes selam. Allahümme entes selam. Selam senden ya Rabbi. Sadece senden. Başkasından selam gelmez ya Rabbi. Yani eğer bize selamet gelecekse o senden gelir. O selamet sendedir. O selameti sen verirsin Allah'ım. Allah selamdır. Yani Allah Azze ve Celle noksanlardan münezzehtir. Noksanlıktan uzaktır ve insanlara kemali Allah Azze ve Celle verir. Onu söylüyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın böyle bir duaya ihtiyacı yok. Allah'ım zatına selamet ver. Olmaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle demeyin. La tekulu esselamu alallah. Kardeşlerim, Abdullah bin Mesud Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i dört kişiden öğrenin buyuruyor. Onlardan bir tanesi Abdullah bin Mesud radıyallahu anh. Alim bir sahabi. Küfeyi ilimle dolduruyor. Kuneyfun muli'e bil ilmi diyor Ömer radıyallahu anh ona dair. İlimle dolmuş. Allah Teala ona ilim ihsan etmiş, doldurulmuş. Böyle bir sahabi.
Ama tahiyyatta ne söyleyecek? Kadede bilmiyor işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona öğretiyor. Sünnet-i seniyye olmasa İslam'ı nasıl öğrenirdik ki? Kur'an-ı Kerim'i bize Allah Teala'dan alıp bildiren Peygamber aleyhissalatu vesselam onu şerh etti, onu izah etti. Rabbim bize namaz kılın buyurdu. Akimus salah. Ama namazı nasıl kılacak? Ayakta mı başlayacağız? Oturarak mı başlayacağız? Kıyamda neler okuyacağız? Rükûda neler söyleyeceğiz? Tahiyyatta oturduğumuzda kadede neler okuyacağız? Kim öğretti bize? Peygamber aleyhisselam. Adam sünneti reddediyor. Peki oturuyorsun kadede, ne okuyorsun kardeşim? Tahiyyatı. Kimden öğrendin? Kur'an-ı Kerim'de var mı? Yok. Peygamber aleyhisselam'ın hadis-i şerifi. E peki utanmıyor musun? Sünneti reddediyorsun. Oturuyorsun kadede o hadis-i şerifi okuyorsun. Ondan sonra milleti Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetini reddetmeye, Peygamber Aleyhisselam'la savaşmaya çağırıyorsun. Selamla çıkıyoruz namazdan. Peki selamla namazdan çıkın diye Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var mı? Öğlenin farzını dört kılıyoruz. Var mı Kur'an-ı Kerim'de öğlenin farzını dört kılın diye? Neden? Nereden alıyoruz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden alıyoruz. İşte burada Abdullah bin Mesud'a, sahabeye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne okuyacaklar oturdukları zaman kadede onu öğretiyor. Esselamu alallahi la tekulu esselamu alallah fe innallahu vesselam fe izâ celese ahadukum fissalati, sizden birisi namazda oturduğunda felyekul, şun desin. Ettehiyyatu. Çok anlamı var bunun. Ama özet gidelim inşallah. Ettehiyyatu lillahi. Ne demek? Sözle olan bütün ibadetler Allah Teala içindir. Başkası için değil. Ettehiyyatu lillahi vessalavatü. Bedenle olan bütün ibadetler, hac, namaz, cihat, bunlar Allah içindir. Ettehiyyatu lillahi vessalavatü vettayyibat. Malla olan ibadetler, sadaka veriyorsunuz, infak ediyorsunuz. Bunlar kim içindir? Allah Teala içindir. Bütün bu ibadetler sadece ve sadece senin rızan içindir. Atıf harfiyle geliyor. Her bireri ayrı bir hususiyeti ifade ediyor. Atıf harflerinde muayeret var kardeşlerim.
Peki, ettehiyyatu lillahi vessalavatu vettayyibatu esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve lillahil izzetu ve li rasulihi ve lil mu'minine velakinnel munafikine la ya'lemun. İzzet nerede? Allah Azze ve Celle'de. Sonra müminlerde. Allah'a imandan alıyorlar. Sonra İzzet nerede? Allah Azze ve Celle'de. Sonra Peygamber Aleyhisselam'da. Sonra müminlerde. Peki peygamber nereden alıyor? Allah Azze ve Celle'den. Müminler Allah'tan ve Resulünden. Ama münafıklar bilemezler. Münafıklar anlayamazlar, idrak edemezler. Yani bütün ibadetlerin her şekliyle Allah Azze ve Celle'ye aidiyetini ilandan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi selamlıyoruz. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü. Kardeşlerim, sahabe-i kiram, Resulullah aleyhisselam aramızdaydı. Esselamu aleyke diyorduk. Selam senin üzerine olsun ya Resulallah diyorduk. Şimdi esselamu aleyhi, o ayrıldı aramızdan, ahireti irtihal etti. Kafir hitapla değil de aleyhi gayib zamiri kullanalım. Selam onun üzerine olsun. Bu şekilde Peygamber aleyhisselamı selamlayalım. Ona dua edelim. Ya Rabbi ona selamet ihsan eyle diye, onu işte eksiklerden, noksanlardan beri eyle diye aleyhissalatu vesselama böyle dua edelim ya da onu selamlayalım, aleyhi diyelim. Ama ümmet bunu esselamu aleyhi'ye çevirmedi kardeşlerim. Olduğu gibi bıraktı. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü. Ey Nebi, Peygamber aleyhisselam sanki karşınızda, selam senin üzerine olsun diyorsun. Onun üzerine olsun demiyoruz. وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Şunu yakın planda idrak edin ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin içinizde, sizinle beraber Allah Resulü aleyhisselamla sanki Ravza'dayız. Sahabe-i kiram radıyallahu anhumla aynı safta duruyoruz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı selamlıyoruz. O ruhu kuşanıyoruz. Buradayız, Anadolu'da bir vilayetteyiz ama buradan Medine'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi selamlıyoruz. Yani dağları, denizleri, vadileri aşıyoruz. Aleyhissalatu vesselama ulaşıyoruz. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey peygamber, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Üçüncü olarak bütün ümmete, kendimize, orada olan kardeşlerimize Cava adalarından Cebel Tarık'a kadar bütün Müslümanlara, mazlumlara, mustazaflara dua ediyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize ve bütün salih kulların üzerine olsun. Kardeşlerim, Asvan'da bir mümin, Sudan'da bir kadın her namaz kılışında, eğilişinde, kadesinde Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyor, sana dua ediyor. Eğer babanın oğlu namaz kılmıyorsa senin için bir dua cümlesi yok. Ama Halepli, Hamalı, çadırda yaşayan, çöpte ekmek toplayan muhacir kadınlar, bilesiniz ki her namazda size dua ediyor. Doğu Türkistan'da tutsak anneler her namazlarında Arakanlı kadınlar size, bize iki milyarlık alemi İslam'a dua ediyorlar. Biz böyle bir ümmetiz işte. Lisanlar, diller belki farklı ama namazda oturduğumuzda hepimiz Kur'an'ın diliyle, Peygamber Aleyhisselam'ın öğrettiği şekliyle birbirimize dua ediyoruz. Müslümanların Müslümanlar üzerinde hakkı var. Tanımıyorsun, bilmiyorsun. Ama o kişi, o kardeşim gündüz namazlarında, gece namazlarında, teheccüdünde kalktı, namaz kıldı, kadede, tahiyyatta sana bana dua etti. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah Teala'nın rahmeti, bereketi, selamı hem bizim üzerimize hem salih kulların üzerine olsun diye dua ettiler. Burada bir ara cümlesi var. فَاِنَّهُ اِذَا قَالَ ذَٰلِكَ Müslüman bunu söylediğinde أَصَابَ كُلَّ عَبْدٍ صَالِحٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. O zaman bu duanın sevabı semada, yerde bütün salih kullara ulaşır. Yani o kardeşim dua ediyor ya, mazlum, mustazaf, birileri hakaret ediyor. Gitsinler, uzaklaşsınlar. Neden? Birkaç tane mücrim var. Belki on tane, yüz tane, bin tane var. E kardeşim, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Rabbim buyuruyor ki kimse kimsenin günahını üstlenmez. Dünyada da ahirette de böyle. Yani Suriye'den gelen biri mücrimse devlet cezasını verecek. Göndersin onu.
Kim edepsizlik yapıyorsa göndersin. Ama biri ihanet ediyor diye masum olanların, mazlum olanların ne günahı var? Olur mu kardeşlerim? Müslüman böyle düşünebilir mi? Onlar bize dua ediyor. Siz onlara dua ediyorsunuz. Bize bu duayı peygamber öğretti sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle demedi. Bu duayı sadece Medineliler okusun, sadece Araplar okusun, sadece Türkler okusun, sadece Hindistan'da Müslümanlar okusun demedi. Efendimiz Aleyhisselam bizi ümmet yaptı. Arabıyla, Arap olmayanıyla biz inne hâzihi ummetukum ummeten vahide, yek vücuduz, namazdaki halimiz, sair ibadetlerimiz onu ilan, onu itiraf eder. Peki bu selamlardan, bu dualardan sonra işte şehadete başlıyoruz. Yani ibadetler Allah Teala için dedik. Efendimiz'i selamladık, dua ettik. Sonra Müslümanlara dua ettik. Bütün bunların nihayetinde şehadeti ilan ediyoruz. Şahidiz ya Rabbi diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Eşhedü, bütün varlığımla şehadet ederim ki eşhedü en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. İşte burada parmaklar üç farklı şekilde oluyor demiştik. Bir, bu Abdullah bin Ömer'in rivayetiydi. Bu baş parmak musebbihenin yanında olur. Böyle kaldırıyorduk. Üç parmağı kapatıyoruz. Eşhedü en la ilahe la ilahe illallah da indiriyoruz. İkincisi bu Abdullah bin Ömer rivayeti. Abdullah bin Zübeyir rivayeti. Orada yine eşhedü en la ilahe de kaldırıyoruz. Bu baş parmağı, orta parmağı kapatınca şöyle üzerine koyuyoruz. La ilahe illallah indiriyoruz. Üçüncüsü Vail bin Hucur rivayetiydi ki orada halka yapıyoruz. Şu şekilde eşhedü en la ilahe illallah da indiriyoruz ve teşehhüdün sonuna kadar, teşehhüd duasının sonuna kadar böyle kalıyor. Ardından elimizi böyle yayıyoruz kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah. Allah Teala'dan başka ilah yok. Ve eşhedü enne Muhammeden, e yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kuludur, Resulüdür. Thummel yetehayyer mined-duai a'cebehu ileyhi. Sonra sizden birisi, bir Müslüman ne yapsın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam?
Bu dualardan hangisi hoşuna gidiyorsa dualardan onu seçsin. Feyed'u bihi ya da emrin cevabı alırsak feyed'u bihi, onunla Allah Azze ve Celle'ye dua etsin. Ya da liyahtar, yani liyahtar thumme liyahtar mined-duai a'cebehu ileyh, hangisini beğeniyorsa, yani hangisiyle dua etmek istiyorsa o duayı seçsin, onunla Allah Azze ve Celle'ye dua etsin. Çünkü orası kade dua mahallidir. Muttefakun aleyh, bu hadisi de Buhari, Müslim rivayet ediyor.